Arkadaşlar bir su içtim geldim. Ve neden bu cümleler ağzımdan çıktı bunu söyledim dediğim için Rumi'ye sordum şimdi. An itibariyle şu an kartları kardım ve neden dilimden bu cümleler döküldü? Rabbim tüylerim diken diken oldu. Ben çok üzüldüm dedi. Hani bunları söyleyen olmak istemez mi? Yo dedi, çok haklısın. Kılıç kraliçesini verdi bana. Bunu bana verdi. Neden dedi? Çünkü bırakılıp gidilen günden beri bu eriller bunu yapmadığı için dedi 20 numarayı. Tabii kartları kardığım için 20 numarayı da kattım. İşte ölüler sevgiyle ölüler bile diriltilir. Doğru dedi yani. Bugüne kadar giden kişiler, haksızlık eden kişiler geri dönmedikleri için hala söylediklerini doğru biz söylettirdik dedi. Ve kılıç kraliçesi Allah'ın yeryüzündeki adalet kılıcıdır biliyorsunuz değil mi? Ve kılıç kraliçesi %100 haklıdır. Söylediği ve yaptığı hiçbir şey yanlış değildir arkadaşlar. Kuluz, insanız, elbette ki hatalar olur ama hani bu çocuksu hatalar olur. Hani kale alınmayacak kadar şeydir. Bakın para beşliği yaşıyorlar diyor. Para için aşka gelmiyorlar ve hala öğrenemediler. Aşka gelmezlerse o parayı da asla veremeyeceğimizi anlamıyorlar. Varlık içinde yokluk yaşatıyor kendine ve ruh eşine diyor. Para beşliğinin anlamı ne? Geleceğim ona ama önce şurayı anlatayım. Bu çok önemli. Bu bana verdiği karttı. Yani diyor ki şu an, tabii ki ben değil, sizin adınıza konuşuyorum burada. Kolektife bir açılım yapıyorum. Kolektifteki bütün dişiller kılıç kraliçesi şu an seni dinleyenler cennet ve hepsi haklı. Sonuna kadar %100 haklılar diyor. Çünkü onları çok beklettiler. Kılıç kraliçesi, Urmia'nın kılıç kraliçesi olma safhası sadece şudur arkadaşlar. Artık kaderi müdahale sabrı zerre kalmamıştır. Çok büyük haksızlıklara ve iftiralara uğramıştır. Bunları bildiği için isyan eder ve Rab da der ki kılıcını çek. O yüzden kılıç kraliçesi Urmiya yerine gelir. Ve bu ancak çok büyük olaylarda çıkar arkadaşlar. Bakın kılıç kraliçesi her açılımda gelmiyor biliyorsunuz değil mi? İşte kılıç kraliçesinin çıktığı yerde büyük ahlaki sorun var demektir, büyük adaletsizlik var demektir, büyük haksızlık var demektir, büyük isyanların olduğu yerdedir. Yani der ki örneğin erile isyan ediyorsa o kadar büyük haksızlık yapıyor demektir. O kadar büyük yanlış demektir. Yani kolektifteki bütün kılıç kraliçesi olarak kendini gören ve beni dinleyen bütün arkadaşlar için sevdiğiniz size gittiği günden beri halen gittiği gibi gelemediği için sistem göndermiyor. Onun için iletişim. Neden? İletişime izin vermiyorum diyor çünkü kalp seviyesine gelmiyor. Çünkü %100 haklı olan, koşulsuz sevgide olandır. Bu kalbi büyük. Pirdir. Kılıç kraliçesi azizedir arkadaşlar. Yani bakın söyledikleri Ve bu şu an rehber olarak bana da çıktığı için yani diyor ki cennet rehberinizden şu an ne alıyorsunuz bilin ki onun diliyle aracılık ediyor o, biz söylettiriyoruz diyor. Sebep de bunu verdi. Giden eril dişiller sevdiklerine dönmedikleri için. Niye dedim? Korkuyorlar diyor. Rabbim bu kadar korkacak ne var dediğimde para diyor. Size yetememe korkuları varmış arkadaşlar. Sizin tarafınızdan reddedilme korkusu varmış. Sizi çok zengin düşünüp kendini fakir görüyorlarmış. Bu ne anlamda? Ben bu parasal olduğunu zannetmiyorum. Her ne kadar para beşliğiyle gelse de onların parasal sorunu olabilir. Bakın bu ayrı. Fakat sizle ilgili olarak düştü şimdi biliyorsunuz. Bakın bu arada gözüken kartlara bakın arkadaşlar. Bir denge kartı. Kendi şeytanında boğuluyor diyor sistem. O yüzden de dengeye gelemiyor. Bakın çok kıskançlık çalıştırıyorsanız kalbe gelemezsiniz arkadaşlar. İkinci çakradasınız demektir. Bu da cinselliğe kafanız çalışıyor demektir. Anlatabiliyor muyum? Bakın bunun ciddiyetini anlayın. Bu aşkı artık bu kafanızı o bacak aralarından lütfen çıkarın. Çok özür diliyorum yani. Hani hakikaten sinirlendiriyorsunuz. Bu cahil ve ahmaklığınız size çok büyük zarar ve kaybı olur. Dengeye gelmenizi emrediyor sistem size. Bu aşkı ne zaman ciddiye alacaksınız artık? Ne zaman bu saflıktan çıkacaksınız? Şuraya bakın, kılıç kraliçesini veriyor. Kolektif adına bana. Kolektifteki bütün dişiller şu an. Haklılar diyor. İlahi dişil olan haklı diyor. Haklı olan seni dinleyenler diyor. Sevdikleri onlara gitmediği için yaşatıyoruz. Cennet bunu anlayamıyorlar. Bir türlü bunu söyle diyor. Onun için de zaten o cümleler dilinden dökülmüş. Evet doğru diyor. Yoksunluk yaşayacaklar. Para beşliği de onun için verdi zaten. Ha elimde. Ölüm kartı da geldi gözüme çarpıyor. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah elazim. Ay Rabbim sen büyüksün yüce Rabbim. Ben bilmem Mevlam sen bilirsin Rabbim sen büyüksün. Bir şey söylettiriyorsan vardır. Elbette kıymeti çok büyüktür. Bakar mısınız? Diyor ki sevdiğine diyor parayla gitmekle ölçüyor diyor. Sevdiği de bundan nefret ediyor, kılıcını çekti. Bana paradan bahsetme diyor. Parayla ilgilenmiyorum. Ben sevgin ve aşkınla ilgileniyorum. Bu aşkta var mısın yok musun diyor Kılıç Kraliçesi. Bakın Kılıç Kraliçesi'nin çıktığı yerde bilin ki çok büyük sınav yaşayacaksınız arkadaşlar. Çok büyük uyanış yaşayacaksınız. Çünkü Kılıç Kraliçesi onun habercisidir. Çünkü Kılıç Kraliçesi eğer açılımda geldiyse ki açılımda olmasına gerek yok. Ben çektim Rabbim. Çok üzüldüm. Tüylerim diken diken oldu. Saçlarım geri çekiliyor zannettim. Gerildim arkadaşlar. O kadar ağırdı ki enerji. Ne biçim cümleler dedim çıktı ağzında. Tövbe estağfurullah. Rabbim esirgesi. Hayır hayır diyor, hiç korkma diyor. Cennet onları biz söylettirdik dedi. Haklı.
Dişiller dedi çok haklı. Onları o kadar beklettiler ki, o kadar beklettiler ki diyor. Bir o kadar yoksunu kendileri yaşadıkları için bu yoksunluğu, bu sevgi, aşk, tutku, bedensel, tensel, dünyasal ve ruhsal doyumu o kadar eksik kaldı ki kendine yaşattığı gibi bu ahmaklar bu kılıç kraliçesi de çıktı. Kılıç kraliçesinin seviyesine bakın, erillerinizin seviyesine bakın. Para 5'ten çıkamamışlar arkadaşlar. Varlık içinde yokluk yaşıyorlarmış. Bunu da kendi kendilerine yapıyorlarmış. Niye? Birinci sebep, siz kabul edemeyeceksiniz. Sizin yerinize karar veriyor. Ebe ahmaklar, nereden biliyorsun seni kabul etmeyecek? Artık bu gerizekalılığı bir kenara bırakın. Ha, bu kadar saflığı bir kenara bırakın artık. Ya bu beyinsizliği bırakın. Yani burada bir yıl oldu, 2 yıldır ben anlatıyorum Allah aşkına. Bütün şakır şakır bütün videomu dinleyin. Geçen Temmuz'dakini şimdi dinleyin. Bugün vakitte yapmış olduğum videoyu AN enerjisiyle. Hepsi de zamansız zamana niyettir. O yüzden şimdi dinleyin. Göreceksiniz orada anlattığımla şu an anlattığım arasında fark yok. Neden? Çünkü o zamana bu zamana daha size kavuşmamıştı o yüzden. Bakın arkadaşlar, daha bu aşkın ciddiyetini daha ne zaman anlayacaksınız? Kılıç Kraliçesi ile sizin aranızda 10 misli fark var bu arada. Zeka, davranış, tevekkül, inanç, ilahi inanışın yüksekliği. Hem spiritüel, ruhsal bilgelik çok yüksektir. Hem de dünya olarak, dünyevi insan olarak da çok üst kalitede bir insandır, zekadadır, akıldadır. Yani ahlakın, adaletin yeryüzündeki Allah'ın kılıcını temsil eder. Allah'ın adalet kılıcını taşıyan dişildir bu. İlahi dişildir, tereddütsüz. O geldiyse bir yıkım yaşanacaktır. Yani o yıkımın olduğu yerde bir aydınlanma yaşanacaktır. Yani bugüne kadarki içinde bulunduğunuz yanlış düşünce, duygu, davranış ve tutum ne ise sizi kalple ruh arasında, kalp, ruh, konuşma özürlüler. Dual ruhlar hakikaten konuşma özürlü. Erilleri tabii ki dişiler için demiyor. Dişiler kılıç kraliçesi zaten. O konuşur, kimseden korkmaz ki o. Şakır şakır ben gibi konuşurlar arkadaşlar. Hiç. Bakın size kılıç kraliçesi veriyor beni dinleyen dual ruh, kolektifime daha doğrusu burada beni dinleyecek olan arkadaşlara. Erile bakın, para beşli arkadaşlar. Bu ne demek biliyor musunuz? Yoksunluğun, Neptünel enerjinin ruhsal bunalımın dibini yaşıyor demektir yani. Maddi manevi para kaybediyor. Bunu hala size gelemediği için sistem vermediğini de anlamamışlar. Sistem de bunu diyor. Cennet o cümleleri o yüzden senin aracılığına verdik. Çünkü bir an evvel dengeye gelmeleri gerekiyor. Bütün bu parasal aşksızlık, yoksunluğu ve sevdiğine gönderemememizin sebebi sevdiği çok haklı. Onunla aynı seviyede değil diyor. Çünkü şeytan kendi kendini, tövbe estağfurullah, bunu kapatıyorum. 15 numaranın kendisi diyor yani. Bunu çalıştıran kendisi diyor.
Bunu da üçüncü kişiye, ruh eşine, bana, sisteme, herkese mal ediyor. Bir tek kendi hatası olduğunu anlamıyorlar diyor. O cümleler de o yüzden ağzından çıkmış arkadaşlar. Kılıç Kraliçesi bitti. Söylenenler gerçek. Yani ağzımdan dökülen sistemin mesajlarıymış arkadaşlar. Bu kadar sert ve bu kadar net. Anlatabiliyor muyum? Keyfiniz bilir. Canınız ister. Bu yoksunluğu bu şekilde yaşamaya devam ediyor ve eril bakın. Dişile bakın ne veriyor? Dişil diyor dengede 10 numara. Benim kılıcımı temsil ediyor yeryüzünde diyor. O benim istediğim gibi kulum diyor. Doğru yolda diyor. Ona söz yok. Ona kimse söz söyleyemez diyor bakın. Söyleyen de zaten ne olacak arkadaşlar burada? Yıkım yaşayacaklar zaten. Dengeye bir an evvel gelmeniz gerekiyor. Ruh eşiniz kılıç kraliçesi olarak kendini gören arkadaşlarım zaten 14 numara dengede. Kendileri, erilleriniz ne durumdaymış? Böyle. Para beşli. Neden? Çünkü gittikleri günden beri size gelmek istiyorlar. Sistem izin vermiyor. Yanılgıları neymiş? Kendileri size gelemiyor zannediyorlarmış. Halbuki sistem diyor ki söyle ben izin vermiyorum. Sebep de senin aracılığınla anlattıklarım diyor. Bunu artık idrak etsin. Yok mu olmak istiyor? Daima böyle fakir mi yaşamak istiyor? Bitirilmek mi istiyor? Yoksa artık bu eylemi yapacak mı diyor arkadaşlar bakın. Bu da eylem kartıdır. Üzüntüyü bıraksın. Şimdi kupa sekizlisi klasik tarotta da bütün tarotlarda da çok büyük şeydir arkadaşlar. Siz söyleyin adını. En büyük üzüntü kartıdır destede. Dengeye gelememesi sebebi kendini o kadar yoksun hissediyor ki o yüzden diyor sevdiğine adım atmıyor. Sebebi de 15 numara. Göstermeyeyim bunu. 15 numara diyor yani. 15 numaradan sebep sevdiğine adım atamıyor. Çünkü şimdi size ikinci çakrada oldukları için arkadaşlar özgüven, özdeğerden eksikler. Bu olunca da birinci çakrada güvensizlik, inançsızlık haşa ve 15 numara kartı göstermiyorum. Ve bununla da ikinci çakrada oldukları için, birinci ve ikinci çakrada oldukları için sistem eyleme izin vermiyormuş bunların. Onlar size eylem yapmak istemediklerinden değilmiş. Fakat neden izin vermiyormuş sistem? Neden eylem yap diyor? Derhal demiş. Ruh eşin dengede, dengeye gel. O çok haklı, sen haksızsın. Ona çok geç kaldın. <coughs> Ve onun için kılıcını kaldırmasına izin verdim diyor sistem. Dolayısıyla da zaten dinarların beşli, 15 numara dinarların beşlisi, para beşlisi ne diyor? <coughs> Ay çok özür dilerim. <coughs> İzninizle bir yudum su içeyim arkadaşlar.
Para beşli. Zaten enerjiler çok dağınık arkadaşlar. Sabah yaptığım kontrolde de kartlar dağılıyor, deste dağılıyor, yere düşüyor. Kartları elimde tutamıyorum, karamıyorum. O kadar darma duman olmuş erilleriniz. O kadar. Ve dinarların beşlisi yok. Bakın yokluk ihtişamlı hükümdarın ışığıdır. Diyor ki sana bu yokluğu yaşatıyorsam da bunda da bir mucize var. Bunun arkasında bir sır yatıyor. Bunu bulman için yaşatıyorum. Bu yokluğu ki bunun farkına var diye diyor. Ama sen diyor bunu anlayamıyorsun, göremiyorsun. O yüzden cennet de söylüyorum diyor şimdi. Çünkü cenneti dinleyen bütün kolektif kılıç kraliçesi diyor. Bu arada üçüncü kişiler buradaysanız siz de haklısınız. Çünkü neden? Ben onu da hissediyorum. Neden? Kupa sekizli veriyor çünkü. Burada kupa sekizli ne demek? Sizi bir başkası uğruna terk edip gitmiş. Ya da bir başkası onu sizden ani olarak çalmış. Derin bir üzüntüyle istemeden sizi bırakıp gitmiştir. Kupa sekizlinin en büyük anlamı istemeden sevdiğinin arkasına bakmadan terk ederek gitmesi demektir ama hiç gitmek istemez. Bunun anlamı da bir üçüncü kişi devreye girmiştir. Sizden sevdiğinizi çalmıştır, sizi ayırmıştır. Aşkını çalmıştır yani. Aşkınızı sizden çalmışlar. Dolayısıyla kupa 8'de bunu verir. Burada da onun için diyor. Zaten 15 numara da geldi burada. Bu da yapılmış. Onun için o gün bugündür bu yoksulluğu yaşıyor. Fakat diyor ki hem 15 numarayı yediği yerle birlikte diyor. Evet bir üçüncü kişi ama diyor onu bahane etmeyecek. Aynı zamanda diyor üçüncü kişi ne yaptığı hiç önemli değil ki diyor. Onu yaptıran da benim diyor. O kendine baksın diyor. Neden? Çünkü diyor kılıç kraliçesi dengede olduğu için kendi dengede değil. Yani ruh eşiyle eşit değerde değil. Eşit seviyede olmadığı için. Eşit seviyeye gelmesi için sistem ne zaman izin verecekmiş? İşte 15 numara bunu bırakacak. Bu aşırı kıskançlık anlamında geldi şu an ve aynı zamanda da üçüncü kişi varlığını söyledi. Ne diyor? Zamanında diyor ruh eşine yani kılıç kraliçesine bırakıp gittiğin gibi diyor. Aynı şekilde ona şimdi geriye geleceksin diyor. Kimsen o olarak geleceksin diyor yani. Anladın mı? Hani arkadaşını gönderip acaba beni istiyor mu ona göre ben adım atayım demeyeceksin diyor. Kendini gizleyerek haber almayacaksın. Yasaklıyor sistem bu arada onu. Yoksa daha beter olacaksınız arkadaşlar. Ay, bunu da şöyle yerleştireyim. Şimdi bu üç kart bu şekilde. Ve sizden gittiği günden beridir asla dengeye gelememişler, asla huzur bulamamışlar, mutlu olamamışlar ve gündemde o gün bugündür acı, üzüntü, yokluk, sevgi, aşk, maddi manevi doyumsuzluk içindeler. Bedensel, tensel doyum yaşayamadıkları için kendilerini şöyle diyorlarmış. Şimdi ben şöyle söylüyorum. Şimdi ne diyor eriller biliyor musunuz? Giden erilleriniz bana şöyle bir şey söylüyor.
Cennet dibe vurdum. Zaten sistemde elimi neye atsam kuruyor. Sistemde bana yardım etmiyor. Hep de kılıç kraliçesi haklı. Ben gittiğim gibi nasıl geri gideceğim? Nasıl bırakıp gitmiştiysen işte bil ki hatan orada, onu o şekilde düzelt. Orada şifalandır işte. Ne için gitti? Senin hatan mıydı? Üçüncü kişinin hatasıyla mı gitmişti? Yani sana o hatayı yaptıran üçüncü kişi ise nasıl yaptıysa iade et diyor. Gittiğin gibi gelmek bu yani. Sana kim haksızlık ettiyse, seni böyle yoksun düşürdüyse sevdiğinden, ruh eşinden, bu aynı zamanda da ilahi ruhsal bütün rehberliklerin iki tarafta, hatta yani değnek kralı, değnek kraliçesi, ilahi eril, ilahi dişil de var demek. Bütün ruh tekamülleri için geçerli. Bu ruhsal sezgin rehberliğin de indirildiğini gösteriyor. An be an sistem diyor ki sizi dengeye getirmek için sistem çalışıyor. Melekler, bilgeler size daima rehberlik verdiriyorum diyor. Hem ruhsal hem dünyasal boyutta diyor. Sezgilerini dinle diyor burada zaten. Burada ben ne demiştim? Sezgilerini dinle, ruhunu dinle. Kalple ruh arasında tezatlık yapma. Ne? Tam inanca geç, tam güvene geç. Kılıç kraliçesi nedir? %100 güvenilirdir, değil mi? %100 ahlaklıdır, %100 adaletlidir, %100 mükemmel iyi insandır. %100 doğruyu söyler. Allah onun için adalet kılıcını ona vermişti. Başka hangi dişinin elinde kılıç görüyorsunuz siz? Değil mi? Kılıç kraliçesini gösterdiği yerde sistem bilin ki yıkım var. Yıkım da iyi bir şeydir. Ama çok zorlu olacak. Neden? Süreci uzatacaksınız. Bitirileceksiniz ya da çünkü burada erile yoksunluk verdi. Bunu yapmaz ise bunu yaşamaya devam edecek dedi. Biliyorsunuz her olan eğer iyileştirip şifalandırmadıysanız, yapmanız gereken sistemin emrettiğini yapamazsanız bir sonrakinde katlanarak geliyor biliyorsunuz. Ve dolayısıyla burada diyor ki varlık içinde yokluk mu yaşamak istiyorsun yoksa yokluk içinde yoklukla yaşatmaya devam mı edeyim bu duruma diyor. Ve senin diyor bunu kılıç kraliçene yapmana hakkın yok diyor. Arada çok fark var dağlar kadar diyor. Artık kendine gel, dengeye gel, sezgilerini dinle. O senin ruh eşin. Artık onu kendinden yoksun bırakma. Kendini ondan yoksun bırakma. Çünkü sen ona gitmek, kavuşmak istiyorsun. Bırakıp gittiğin günden beri ona gitmek istiyorsun. Bunun anlamı şudur arkadaşlar. Ben seni bırakıp gittiğim günden beridir yoksun, bir çareyim. Hiçbir şey de yaşamadım. Yaşadıklarım da beni tatmin etmedi. Ve ben sana gelmek istiyorum. Ama sana gelmekten korkuyorum. Artık ben biliyorum senin ruh eşim olduğunu. İkiz ruhum, ikiz alevim, dual ruhum, ruh eşim olduğunu biliyorum diyor.
İlahi öğretmiş. Bunu çok net biliyorlar. Sizin haklı olduğunuzu da biliyorlar bu arada. Fakat çok korkuyorlar. Niye bu kadar korkuyorlar onu anlamıyorum. Hadi bakın bunun üzerine bir açılım yapalım arkadaşlar. Niye bu kadar korkuyorlar? Bu çünkü çok büyük korkunun arkasından yaşanacak bir şeydi. Ve 15 numarayı bırakmaları gerekiyor arkadaşlar. Burada sizi ondan 15 numarayı da çalarak götürmüşler. Onu yoksun bırakmışlar. Siz de yoksun bırakmışlar. Bir üçüncü kişinin müdahalesi var yani burada ama sistem diyor ki o bitti artık, ona bağlamasın diyor. Şu an diyor dişilini çok kıskandığı için erili bu kıskançlığı bitirmesi gerekiyor. Çünkü kıskançlığın olduğu yerde ikinci çakrada demektir arkadaşlar. Peki o zaman şimdi bir sonraki videoyu şöyle yapalım. Eril neden korkuyor bu kadar? Tamam, bir buna bakalım. Neden para beşliği yaşıyor mesela? Değil mi? Bunu bir yapalım. Evet, burada videoyu bitiriyorum sevgili canlar. Bunları lütfen unutmayın. Ay çıkmıyor burada. <laughs> Evet, şunu unutmayın. Tarot'un tahta günlüğünü unutmayın arkadaşlar. Eriller, ikiz alev, doğal ruh, ikiz ruh, ruh eşi, eylem, eylem, eylem. Peki nasıl eylem? Bundan çıkacaksın. Gittiğin gibi geri geleceksin. Gamhat enerjisiyle nasıl gelmiştiniz? Nasıldı? Ne kadar isteyerek, duygu, tutku, her şey vardı değil mi? Sevgiyle, bu dişili istiyorum, o benim olmalı dediniz, geldiniz mi? İşte sistem diyor ki gittiğin gibi geri gel, işte onu diyor size zaten. Anlamadığınız bu yani. Bu kadar basit şeyleri niye anlamıyorsunuz ben anlamıyorum. Bu arada gittiğin gibi geleceksinin bir dip anlamı daha var. Çok önemli ama onu kolektife söyleyemeyeceğim. O çok spesifik. O bireysel açılımlarda verebileceğim bir şeydir arkadaşlar. Tamam. Kılıç Kraliçesini unutmayın yalnız. Bunu buraya alacağım. Ruh kartını da alacağım. Bunu da alacağım buraya arkadaşlar. Neden bu kadar korkuyormuş? Ya da direkt kartları karıştırır, sistem ne verirse onu yapalım bakalım arkadaşlar. Eril neden bu kadar korkuyor bir ona bakalım bakalım. Neden? Korkuları ne? Yani gelmek istiyor da niye gelemiyor? Hani gelmek de istiyor. Artık gelemediği için bitmiş yani, tükenmiş. Gelip sizden özür dileyemedi, gönlünüzü alamadı, telafi etmediler diye kendileri de bıkmış bunu yapamadıkları için, fakat çok korkuyorlar. Çok yoksun hissediyorlar ve bir de sizin de hani onları kesin reddedeceksiniz inanın içine. Yine sizin yerinize karar, bakın ne kadar yanlış değil mi? İşte sistem zaten bunu dayatıyor. Yine yanlış fikir ve düşüncedesin. Onun yerine düşünme çünkü o kimdi? Kılıç kraliçesiydi. Zaten onun zekasına ulaşamazsın. O yüzden onun yerine düşünme bence. Bence de düşünmeyin arkadaşlar. Bence de düşünmeyin. O sizden çok daha zeki ve akıllı ve emin olun ki sizi o battığınız bataklıktan çıkaracak olan kişidir. Bence siz adım atın. Zaten sistem bunu sizden istiyor bu arada. Kılıç kraliçesine adım at.
Çünkü o kurtaracak bunu, ruh eşi. Tekamül böyle. Surprise. Bye bye. See you soon. <laughs> See you later everybody.